Evet, bugün sizlere Sons of the Forest hakkındaki yeni bilgileri veriyorum. Bu soruları yapımcılar resmi Discord ve Reddit hesaplarından cevapladılar. İlk soru Virginia ve Kelvin hakkında. Kelvin'a daha fazla yetenek ve yapabileceği daha fazla şey eklemek için çalışmalar yürüttüklerini, mesela evinizin etrafına sur çekmek gibi. Virginia hakkında ise daha fazla yapay zeka iyileştirmeleri üzerinde çalıştıklarını belirttiler. Örnek vermek gerekirse silah kullanırken ne kadar fazla mutant olduğunu veya öldürdüğü gibi bilgiler. İkinci soru ise hikaye hakkında oldu. Hikaye hakkında daha fazla detay, arka tarafı ve bilgi edineceğim diye sorulduğu zaman yapımcılar dedi ki hikaye hakkında daha fazla detay ve bilgi eklenecek. Daha fazla ara sahne ve hikaye akışını daha açık ve net yapmak için çalıştıklarını da belirttiler. Üçüncü soru ise kan ve parçalanma efektleri hakkında. Fakat developerlar bununla ilgili planları olmadığını ancak her zaman daha iyisini yapmak için çalışacaklarını söylediler. Dördüncü soruda ise planlarına ne oldu? Gece görüşü, solar paneller, climbing axe, tırmanış baltası ve batarya şarjı gibi şeylere ve Kelvin'in gerçek adı gibi detaylara ise verdikleri yanıt, Kelvin'in geliştirme sürecinde birçok isim aldığını fakat Kelvin olarak duyurulduğunu oldu. Ve diğer ek eşyanın ise fazlasıyla ilerleyen update'lerde bizi beklediğini söylediler. Beşinci soru ile oyundaki ulaşımla ilgili oldu. Yapımcılar ise ulaşım hakkında çok iyi bir fikirleri olduğunu fakat detayların daha net olmadığını belirttiler. Altıncı soru ise oyundaki hileler ve griefing yani oyun bozanlarla ilgili oldu. Yapımcılar ise bu konuda Trust System geliştirdiklerini, ayrıca oyunu açan kişilere daha fazla yardımcı olacak sistemler üzerinde çalıştıklarını belirttiler. 8. soru ise konsollar hakkında oldu. Oyunun tam sürümü çıktıktan sonra konsollara portlanabileceğini söylediler. Fakat şu andaki ilk hedefleri oyun için bilgisayarda en iyisini yapmak olduğunu belirttiler. İleride gelecek özellikler ve ekstra içerikler hakkında soru sorulduğunda ise geliştiriciler bunu kendilerine saklamayı tercih etti. İleride hiç beklemediğimiz, şaşıracağımız şeylerin oyuna eklenmesini. 10. soru ise oyundaki craft sistemi ile ilgili. Oyuna ileride gelecek güncellemelerle yeni craft edebileceğimiz eşyalar olduğunu ve oyuncuların isteklerine göre ekleme ve geliştirmeler yapılacağını belirttiler. Ayrıca oyundaki GPS sistemiyle ilgili de bir soru mevcut. 11. sorumuz. Bu konuda da birçok fikirleri olduğunu fakat tam bir çözüme ulaşamadıklarını ve oyuncuların GPS'i kullanarak oyunda rushladıklarını ve oyunu hızlıca bitirip sonladıklarını söyler. Bu konu hakkında çalışmalarının devam ettiğini belirttiler. 12. sorumuz ise yeni build sistemi hakkındaydı. Yeni build sisteminde iyileştirmeler yapılacağını ve yeni ekstra şeyler ekleneceğini söylediler.
13. soru ise düşman ve mutantlar hakkında. Son bir tane ekleyecekleri yaratık olduğunu bahsettiler ve bunun ilk çıkışa yetişmediğini söylediler. Bu ise şu andaki düşmanların yeni bir varyantı olacağını söylediler. Büyük ihtimalle bizi yeni bir boss bekliyor. 14. sorumuz ise yamyam kampları hakkında oldu. Yapımcılar yamyamların kamplarının iyileştirileceğini, genişleyeceğini ve büyüyeceği ve görsel iyileştirmeler yaparak farklı tipler oluşturacaklarını söylediler. 15. sorumuz ise Sons of the Forest'ın dedicated sunucuları hakkında oldu. Bununla ilgili çalışmaların devam ettiklerini ve ileride sunulacağını söylediler. 16. soru ise cooking, yani pişirme sistemi hakkında oldu. Yapımcılar bununla ilgili ise ilerleyen güncellemelerde daha gelişmiş bir sistem ekleyeceklerini söylediler. 18. sorumuz ise yabani hayat hakkında oldu. Yani yeni hayvanlar, ayı gibi, kurt gibi yeni hayvanlar eklenecek mi diye sorduklarında yapımcıların böyle bir planı olmadığını fakat ayı ve kurtlar gibi diğer hayvanların ekleme ihtimallerinin olduklarını söylediler. 19. soru ise güncellemeler hakkında oldu. Güncellemenin 2 veya 4 haftada bir olacağı ve birçok farklı konuda veya odaklandıkları bir konuda büyük bir güncelleme getireceğini söylediler. 20. soru ise yine oyunun tam sürümü hakkında oldu. Oyunun tam sürümü hakkında bir plan değişikliği olmadığını ve 6 ile 8 ay içerisinde çıkartacaklarını belirttiler. Süre içinde en iyi oyunu yapmaya çalışacaklarını da ayrıca söylediler. 21. soruda ise DLC'ler ve atölye hakkında oldu. Yapımcılar ise bunu Early Access'ten sonra değerlendireceklerini söylediler. 22. soru ise avlama ve hayatta kalma üzerine oldu. Bunun hakkında geliştiriciler bazı fikirlerin olduğunu fakat tam olarak paylaşılmadığını, bitmediğini söylediler. 23. soru ise ilk oyundaki gibi Blueprint sistemiyle yeni şeyler eklenecek mi diye sorulduğu zaman oyunu iyileştirecek yeni şeyler ekleme planlarının olduğunu söylediler. 27. soru ise çevre ve ada hakkındaydı. Bu soruya ise verdikleri yanıt Early Access süreci boyunca adanın her yerinde iyileştirmeler ve geliştirmeler yaparak güncellemeler yayınlayacaklar şeklinde oldu. 25. soru ve en fazla sorulan soru buymuş. Önceki oyunda olan odun taşıma arabası bu oyuna eklenecek mi diye. Yapımcılar ise bu kadar kişinin sevdiğine inanamamışlar ve bununla ilgili çalışmalara devam ediyorlar. Fakat oyuna eklenip eklenmeyeceği halen daha kesin değil. Benim fikrim bu kadar fazla talep varsa bir şekilde onu düzgünce oyuna ekleyecekleri tarafında. Evet, yapımcıların sorulara cevapları bu şekildeydi. Kaynak olarak kullandığım videoyu açıklama kısmında bırakıyorum. O kanalda sizlere de videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.